İroni yaptı burada. Burada toplantı masasında konuşulan konulara bakmak lazım. İlk başta Millet İttifakı'nın nasıl oturulacağını konuştu. Ondan sonra isim değişikliğiyle ilgili şu an bir tartışma yapılıyor. Hatta cumartesi günü yapılacak toplantıda en çok merak edilen şeyin ismin değişip değişmeyeceğidir. Ancak ülkenin bu kadar...
Bir şey söyleyeceğim.
Ahmet Hocam ne diyorsunuz isim için?
Özür dilerim. Bir şey söyleyeceğim, böldüm. Çok önemli bir şey. Hadi Bey'in geldiği noktada.
Estağfurullah.
Yani şunu söyleyeyim sadece vatandaşlarımıza, ismini bile belirleyemeyen bir ittifak bu ülkede nasıl yönetim yapacak? Buyurun Hadi Bey.
Kesinlikle hocam, aynı şekilde hocama katılıyorum. Çünkü burada çok daha önemli konular var. Bu konular konuşulacakken kalkıp siz sadece isim için toplantı yapıyorsanız ya da işte masa düzeni nasıl olacak diye toplantı yapıyorsanız bu sizin o toplantıdaki amacınızı tam olarak ortaya koymaktadır. Buradaki amaç bir çözüm üretme, ülkenin işte gidişatıyla ilgili, ülkenin bütünlüğüyle ilgili, yönetim sistemiyle ilgili siz halka bir proje sunamıyorsunuz. Sadece seçim zamanına kadar siz bunu oyalamaya çalışıyorsunuz ve bu oyalama neticesinde de toplantılar gerçekleştiriyorsunuz. Çünkü her ay bir toplantı yapılıyor. İşte bir ay, iki ay, 3 hafta aralıklarla toplantılar yapacaklar ve bu toplantılarda o kadar basit meseleler konuşacaklar ki şu an olduğu gibi ve hiçbir şekilde ana meselelere gelemeyeceklerdir. Çünkü ülke, her bir parti farklı bir kültürü temsil etmekte ve ülkenin yararına, milletin yararına ve kültürüne uygun olarak hareket etmelerini gerektirecek bir noktada buluşamıyorlar. Az önce hocamın dediği gibi bir parti bir konuyla ilgili fikrini açıklarken diğer parti liderleri ve o tabanları bu konuya farklı bir bakış açısıyla bakıyor. Çünkü siz buradaki ana amacınız eğer ki millet ve milletin kültürüyle bağdaştırılacak bütün hareketleri yerine getirmekse bir konuda birleşirsiniz. Ama siz sadece siyasi amaçlarınız doğrultusunda bir harekete giriyorsanız ve yaptığınız bütün hareketler sadece koltuğunuzu korumaya yönelikse o zaman tabii ki farklılıklar olacaktır ve sizi destekleyen kesimleri ikna etmek için ya da onları mutlu etmek için girişimlere gireceksiniz ki zaten Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı şeylerde, yaptığı konuşmalarda, girdiği davranışlarda kimi nasıl teselli ettiğinin açık göstergesi olarak görmekteyiz. Hatta bu işte yuvarlak masa etrafında toplanan o siyasi partilerin başka bir blok daha kuracağı ya da işte bu konularda anlaşamayacakları, belki ileriki aşamalarda şöyle bir şey dahi olacaktır. Sadece bu küçük meseleleri bahane edip ayrılma yollarına dahi gideceklerdir. Niye? Çünkü her parti kendisine dışarıdan verilen zarfın içerisindeki şeyleri yerine, emirleri yerine getirmekle mükelleftir ki kendileri bunu dile getirdiler bir proje olduklarını. Şimdi bir projeyseniz bu proje çerçevesinde hareket etmeniz gerekiyor ve hareket edersiniz. Onun için her siyasi partinin zarfında Aday ismi de farklıdır. Yapacağı işler de farklı olduğundan dolayı herkes kendinden diğerinden çok daha üstün görmektedir. Ki zaten isim değişikliğinde Gelecek Partisi'nin bu kadar ısrar etmesindeki amaç da odur. Ben katılıyorsam diyor, bu isim değişecektir ve bütün herkes bilecek ki ben geldim. Yani orada kendi partisini, kendi ismini ön plana çıkartmak, hatta ileriki aşamalarda Cumhurbaşkanlığı adayı seçilirken çok daha farklı ihtilaflar olacağını göreceğiz yani.
Peki yalnız şimdi bu ana meselelere gelemeyecekler dediniz. Hani mesela Gelecek Partisi'nin ben geldim o zaman isim değişecek lafından da hareketle. Ahmet Hocam yalnız kulislere yansıyan kimi bilgiler var. Bugün Abdülkadir Selvi de